bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hepsi tamam, buradalar aşkım. Cücelerden kayıp yok. Pamuk Prenses de burada sağ salim. Canavar gibi.
Pamuk Prenses'in sen neresini elledin?
Saçına, kafasına.
Yok, ben buradan öyle görmedim.
Yok aşkım. Bacımdır kendisi.
Yani sen şu sol tarafı elledin gibi geliyor bana.
Yok, bir şey yapmadım.
Ha?
Bir şey yapmadım. Ne yapabilirim ki Pamuk?
Yok, sen elledin onu.
Kimi?
Sol tarafını.
Kimi?
Pamuk Prenses'in, ha bak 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 solunu. E, elliyorsun şu an.
Alakası yok.
Gebertirim seni.
Pamuk Prenses'e soralım, bir şey yapmış mıyım?
Evet yaptın diyor, kafasını sallıyor kız. Yapmasana, ellemesene dudaklarını. Bak gelene. Şimdi geliyorum yanına, bekle.
Bekliyorum.
Birazdan ha. Ha.